İlk fütuhat bin üç yüz elli dörtte burada yapılıyor. Şimdi genelde bizde hep şöyle anlatılır.
Evet.
Rumeli göçmeni olan kişiler, yani aslen Rumeli olup Anadolu'ya geri dönmüş olan kişiler biz Karaman'dan geldik diyorlar.
Evet.
Fakat bu dönemde Karaman Osmanlı'nın elinde değil. Bu dönemde Osmanlı'nın elinde olan bölge Marmara Havzası.
Evet.
Ve ilk baştaki fütuhat Çanakkale, Balıkesir bölgesindeki Türkmenler götürülüp yerleşti.
Marmara bölgesi. Evet.
Daha sonra devlet biraz büyüyünce İç Anadolu'ya gidiyor. Çorum civarındaki bölgelerden insanlar getiriliyor. Manisa, Isparta civarındaki insanlar getiriliyor.
Hı hı.
Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk fütuhatında yerleştirilenler genelde İç Anadolu, İç Anadolu ve Ege bölgesindeki Türklerdir.
Hı.
Yani Karamanlı hadisesi doğru değildir. Çünkü bu nereden de biliyoruz? Rumeli'deki yer isimlerini kendi isimlerine veriyorlar. Yani Anadolu'da köyün ismini veriyor.
Hı.
Aşiretin ismini veriyor. Hamit diye veriyor. Karesi diye veriyor. Yani Karaman Beyliği zaten ele geçtiği zaman Rumeli'nin önemli bir kısmı fethedilmiş demek. Yunanistan ve Bulgaristan. Oradan daha az Türkmen götürülmüştür.